Değerli arkadaşlar, hepinize Yekaterinburg'dan merhabalar. Ben eğitim danışmanınız Aziz Doksanbir. Kapak fotoğrafına tıkladığınız hemen girdiniz diye merak ediyorsunuz. Bugün sizlerle ne işleyeceğiz? Rusya'da bir öğrenci, hatta sadece bir öğrenci değil, genel olarak burada yaşamak isteyen insanlar ne işle meşgul olabilir, ne iş yapabilirler? Part 1, bunların devamı gelecek. Öncelikle Efe'yi hemen tanıyalım. Efe'yi biliyorsunuz gerçi siz. Mangalcıbaşı. Bizim gelenekselleşmiş Türk öğrenci toplantılarımızdan Efe'yi, Onur'u tanıyorsunuz, Hataylı. Efe, kendini tanıt, ondan sonra hemen soru cevap halinde hızlıca ilerleyelim.
Tamam. Efe Gazimiçoğulları ben. Yazılım mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Hatay'dan geldim.
Hatay'dan geldin. 4 sene oldu artık geleli buraya.
Evet, 4 sene oldu.
İnşallah bir şeyin kalmadı, bitireceksin yani yakında diplomayı alacaksın.
Az kaldı. Az kaldı.
Efe'cim şöyle yürüyelim biz o zaman seninle. Hemen şu işle ilgili sana soruları sorayım. İzleyiciler çünkü merak ediyor. Devam edelim. Evet, neredeyiz biz? Şu anda Ural Federal Üniversitesi'nin Mühendislik Fakültesi'nin kampüsünün önündeyiz. Güneş de acayip vuruyor. Efe'cim hızlı bir şekilde soru cevap haline gidelim. 4. senen burada şu anda yazılım mühendisi okuyorsun. Herkes şu an kapak fotoğrafına tıkladı. Ayda 800 dolar. Şöyle yukarıda hemen dolar işareti. Hemen sana sormak istiyorum. Şu anda sen ne iş yapıyorsun?
Şu an ben burada bir zincir bir restoranın mutfağında et kesiyorum.
Evet. Evet. Et kesiyorsun. Yani yapmış olduğun iş senin tam olaraktan ne? Ne eti? Şimdi hemen soru gelecek alt yoruma.
Et kesmek.
Domuz eti mi kesiyorlar acaba orada? <laughs> Ne et kesiyorsun onu bir söylesen bir.
Tavuk, balık, bir de hindi.
Tavuk, balık ve hindi kesiyorsun. Peki sana şöyle bir sorum olacak. Sabah kaçtan akşam kaça kadar çalışıyorsun?
Sabah 8'den akşam 8'e kadar çalışıyoruz. Gün içinde de molalarımız oluyor.
Sabah 8'den akşam 8'e kadar, yani 12 saat mi çalışıyorsun baktığın zaman?
10,5 saat çalışıyorum molalar hariç.
10,5 saat. Ha pardon, doğru, 10,5 saat, özür diliyorum. Evet, sabah 8'den akşam 8'e kadar çalışıyorsun. Peki kaç para maaş alıyorsun? Ruble olarak söyler misin?
Aylık yani tam zamanlı çalıştığımız için ayda 80 bin ruble bir maaş alıyorum.
Evet, şu anda yaz dönemi, öğrenciler çalışmıyor, okula gitmiyorlar. Bundan dolayı da sen de tam dönemli çalışıyorsun. 80 bin ruble, yani bugünün parasıyla dolar kuruyla 800 dolar mı ediyor?
Evet.
800 dolar kazanıyorsun. Hemen şu soru gelecekler şimdi Efe. Kanunen çalışmak yasak mı? İstiyorsan buna ben cevap vereyim. Şimdi geçtiğimiz seneye kadar öğrenciler sadece lisansa çalışabiliyorlar değerli arkadaşlar. Yani hazırlık sınıfında çalışmak, o üniversitede şöyle arkamıza alalım. Hazırlık sınıfında çalışmak yasaktı. Fakat geçtiğimiz sene itibariyle öğrenciler hazırlık sınıfında da artık çalışabiliyorlar part time olaraktan. Yani şunu söyleyebilir miyiz? Sen şu anda 800 dolar para kazanıyorsun. Aylık full time çalıştığın zaman part time çalışsan 400 dolar kazanacaksın.
Evet.
Evet, güzel. Peki hemen sana yine şu soruları da yönelteceğim. Şöyle kameramızı da çevirelim. Hop geldi. Normalde kameramanımız oluyordu bizim her zaman ama bugün kameramanımız nerede? Türkiye'de. <laughs> Kameraman olmayınca biz çekiyoruz. Hemen sana şunu sormak istiyorum ben. Çalışmak için ne gerekli peki? Senin çalışmış olduğun yerde.
Öncelikle seni tanımak gerekli abicim. <laughs>
<laughs> Evet tamam, onu geçelim, onu geçelim. Başka ne gerekli? Ne isteniliyor? Yani çalışırken, başvuru yaparken örnek veriyorum. Bu arada firmanın ismini vermedik biz değerli arkadaşlar. Özellikle vermedik. Yakın zamanda direkt çalışma yerinden ki zaten şu anda biz konuşurken videoda gelmiştir muhtemelen. Senin orada hemen çalışırken video.
Görüntüler, evet.
İlerleyen zamanlarda iş yerine gelip bizzat yerinden vlog çekeceğim. Öyle söyleyeyim ben sana. Başka ne isteniyor? Yani herhangi bir evrak isteniyor mu? Herhangi bir şey isteniyor mu?
Yok, herhangi bir doküman gerekmiyor. Zaten orada iş yerinde hepsini ayarlıyorlar. Bir sağlık belgesi lazım. Onlar ayarlıyor.
Hı hı.
Basit şeyler.
Basit şeyler, bir şey de yok. Peki hemen ben izleyicilere de şu soruyu yöneltmek istiyorum. Bilmediğim için bunu yöneltiyorum. Belki sen biliyorsun, sen de cevaplayabilirsin. Türkiye'de şu anda bir öğrenci part time ne işlere girebilir? Girdiği takdirde aylık alacağı ücret ne olur? Ben bunu çok merak ediyorum gerçekten de. Türkiye'de üniversite okuyan öğrenciler mutlaka yorumlara yazsınlar. Part time ne iş yapabiliyorlar Türkiye'de ve aylık kaç para kazanabiliyorlar? Şimdi sadece peki şu gelecek akıllara, şu soru gelecek. Sadece bu iş mi yapılıyor Rusya'da? Yani öğrenci buraya geldi veyahut da öğrenci değil de direkt çalışmaya biri buraya geldi. Örnek veriyorum ki öğrenci haricinde direkt çalışmaya gelenin maaşı tabii ki daha yüksek maaşlı işlerde çalışabilir.
Elbette.
Çünkü tamamen işini, enerjisini buna harcayacak.
İki katı.
Şunu sormak istiyorum ben. Öğrenci sence buraya geldi. Sadece bu işle mi uğraşabilir? Başka part time işe çalışabilir mi?
Yok, burada birçok fırsat var. Ben 3 yazdır çalışıyorum. Hazırlık çalışmıyorum.
3 yıldır çalışıyorsun.
Her yıl farklı yerde çalışıyorum.
Bizim o zaman Efe şöyle bir şey söyleyeyim ben sana. Biz böyle bir seri başlatalım.
Olur, olur.
Olur mu? Biz böyle bir seri başlatalım. İlerleyen zamanlarda Rusya'da öğrencilerin, gelen öğrencilerin çalışabileceği meslek gruplarını biz kayda alalım. Güzel olur mu?
Birçok seçenek var. O güzel olur abi.
Seçeneklerin hepsini kayda alalım. Çalışan öğrencilerimize vloglar çekelim. Sadece öğrenci olaraktan değil, sadece buraya çalışmak için gelen, yaşamak için gelen Türklerin de yabancı vatandaşlarına daha doğrusu ne gibi işler yapabilecekleri, ne kadar para kazanabilecekleri, nasıl gelebilecekleri hakkında da vloglar çekelim. Bunun serisini bu videoyla başlatalım biz.
Başlatalım.
Bunu kaçırmamak için mutlaka şu hemen yan tarafta kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Alt tarafta, özür diliyorum. Kanala abone oluyorsunuz. Abone olduğunuz zaman siz yarın bir gün kahvaltı yaparken, yemek yerken YouTube'a girdiğiniz zaman video önünüze düşsün ki haberdar olun. Diğer türlü her zaman gidip de YouTube'da bir kanala tıklayıp bakmayacaksınız. Çünkü biliyoruz. YouTube'dan bildirim gelsin, zile tıklayın. Videoyu beğenin. Sorularımıza devam edelim Efe Gazi'ye. Efe Gazi, diğer soruma şu olacak. Şimdi bizim bu sene bayağı bir öğrencimiz geliyor biliyorsun.
Hı hı.
Onlar videolar yakında kanalda olacak. Eylül'ün başında inşallah gelecekler buraya. Onların da şimdi çoğu bu videoyu izleyeceklerdir. Öyle söyleyeyim ben sana, hiç atlatmadan sonuna kadar. Her zaman gelen bir soru. Şimdi sen 800 dolar para kazanıyorsun. Part-time'e geçtiğin zaman 400 dolar para kazanacaksın. Aylık kaç para harcıyorsun burada? Ruble olaraktan söyle yine bunu aynı şekilde.
Ruble olarak ben biraz ortalamanın üstünde harcıyorum ama bir öğrenciye, yurtta yaşayan bir öğrenciye 20 bin ruble gayet fazlasıyla yeter.
Evet. Yani aylık 20 bin ruble sen Rusya'da Yekaterinburg şehrinde diyelim yaşayabiliyorsun. Doğru mu? Ortalama.
Yurttaysa krallar gibi yaşar gider.
Devlet yurdunda kalıyorsa diyorsun krallar gibi yaşar yani. Özel yurtta kalıyorsa da yaşar. Yurt haricinde örnek veriyorum.
Yurt haricinde evet 20 bin ruble yeterli bir para.
20 bin ruble harcıyorsun. Peki bunu çok öğrenci soruyor. Biz şu cevap veriyoruz. Kişiden kişiye göre değişmekte bu. Evet, ortalama ücret senin söylemiş olduğun gibi aslında.
Ben biraz daha fazla Ama
Ya normal aslında, ortalama harcıyorsun sen, normal harcıyorsun. Yani şunu diyebilir miyiz aslında biz? 80 bin ruble maaş alıyorsun.
hı hı.
Baktığın zaman senin 4 aylık, yani bir ayda almış olduğun para senin buradaki 4 aylık cep harçlığın.
Evet ki ben okul dönemi çalışmıyorum. Yazın çalışıyorum. Okul dönemi beni gayet rahatlatıyor.
Peki daha güzel bir soru geliyor o zaman şimdi. Öğrenci geldi buraya hazırlık sınıfına.
Hı hı.
Senin gibi aynı şekilde işe yerleştirdik. Öyle söyleyeyim. Yardımcı olduk. O anki imkanlara el veriyorsa eğer, iş anlamında açık varsa yerleştirdik. Öğrenci burada şu anki kurlara gibi tabii göre tabii bunu söylüyoruz. 2 ay çalıştığı vakit, 2 ay çalıştığı zaman 80-80 kaç bin ruble ediyor?
160.
160 bin ruble. 2 ay çalıştığı zaman 8 aylık cep harçlığı çıkmış oluyor mu? Okul parası haricinde.
Evet. Ortalama öyle bir şey.
8 aylık cep harçlığı, aylık masrafını çıkarmış oluyor aslında. Bir soru daha yönelteceğim bu arada. Bu arada kayıt dönemimiz arkadaşlar devam ediyor. O videoda şuradan çıkmıştır şimdi. Pardon, şuradan çıkacak. İzleyebilirsiniz. Bu sene kayıt dönemi şartları, prosedürleri nedir? Ben sana bir de şu soruyu soracağım. Okula şu anda kaç para ödüyorsun?
Ben burslu öğrenciyim. Şu an para ödemiyorum ama
Burslu öğrencisin. Peki şu anda ücretli bir şekilde yazılım mühendisliği okuyan bir öğrenci. Tabii sınıftan sınıfa göre değişiyor ama kaç para ödüyor?
ortalama 200 bin ruble.
200 bin ruble ücret ödüyor.
Evet, yıllık.
Güzel söyledin. Peki şunu yine sana soracağım. Yine şunu diyebilir miyiz biz? 3 ay burada çalışan bir öğrenci yazın 1 yıllık okul parasını çıkarıyor.
Evet, mümkün. Zor bir şey değil.
Değil mi?
Benimki pahalı bir bölüm bu arada. Diğer bölümler biraz daha ucuz olabiliyor.
Tabii daha uygun bölümler de var. Daha pahalı bölümler de var ama arkamızdan da bir dayı geliyor ama böyle kameraya da bak hemen baktı, yakalandı.
Evet.
Peki Efe, videoda çok uzun tutmak istemiyorum ben. Bunun gibi çünkü seriler gelecek. Şu anki halinden memnun musun kardeşim? 4 senedir buradasın. Şu anda bir işe girdin. Eğitim hayatın devam ediyor. İş hayatın devam ediyor. Türkiye'de birçok kişi inan YouTube'dan, Instagram'dan bana yazıyorlar. Yani okul haricinde söylüyorum ben bunu. Abi gelsek ne iş yapabiliriz? Para kazanabilir miyiz? İmkanlar nedir? Şartlar nedir gibisinden. Sen şu anda bir öğrenci olaraktan 4 senedir burada yaşayan, akademik kariyerine devam eden bir öğrenci olaraktan durumundan memnun musun?
Her şey yolunda, keyifli geçiyor zaman. Hem çalışıyoruz, hem sosyalleşiyoruz, hem tatilimizi yapıyoruz.
Evet. Evet.
Ben genelde yazları burada kalmayı tercih ediyorum. Yazın şehir çok güzel oluyor.
Vallahi biz de senin her zaman, ben de senin gitmeni hiç istemiyoruz. Zaten Efe'nin şöyle bir özelliği var değerli arkadaşlar. Sadece Efe'nin değil, aynı zamanda Onur'un da, onun da videosu var. Şuradan çıkacak, inşaat mühendisliği okuyan öğrencimiz seneye mezun oluyor. Onunla da inşaat mühendisliği alanında bir video çektik. İnşaat mühendisliği adına bir video çektik. Ben şunu söylüyorum her zaman. Ne zaman ki senle Onur artık mezun olursunuz. İnşallah gitmezsiniz ama muhtemelen siz Avrupa'ya gidersiniz diye düşünüyorum ben. Buradan mezun olduktan sonra çalışmaya. Gittikten sonra benim için Türk öğrenci toplantısı biter arkadaşlar. Bu arkadaşlar olmasa o mangalları kimse yapamaz. O lezzetli tavukları Hatay usulü kimse yapamaz.
Sıkılma.
Ondan dolayı dostum siz gittikten sonra onları artık bitiriyoruz. Bitiş videosu da yaparız sizinle. İnşallah kalırsınız burada ama kalmanız için elimden <laughs> geleni yapacağım ben sizinle.
Olur, yaparız. Bakalım. Hayırlısı abi.
Arkadan da ablalarımız geliyor. Şöyle biz devam edelim o zaman.
Peki şu soruyu da hemen sana yönelteyim ben o zaman, kapanış yapalım. Yoruluyor musun işte?
Tabii ki de 12 saat olan bir iş yorucu oluyor ama aldığımız paranın karşılığında insan o yorgunluğu unutuyor.
Yorucu oluyor.
Ben zannetmiyorum ki Türkiye'de böyle bir işten insanlar bu kadar para kazansınlar.
Yazsınlar bir yoruma. Ben bunu söylemiştim. Arkadaşlar rica ediyorum sizden yoruma yazın. Türkiye'de sabah 8'den akşam 8'e kadar tek iş sadece tavuk doğramak değil mi? Tavuk, balık ve hindi eti.
Evet.
Temizlik memizlik var mı yaptığınız işte?
Yok, temizlikçi var.
Temizlik, var mı temizlik işi? Evet. Temizlik işi de varmış. Bak o temizliği söylememiştin sen. Temizlik işi de var. Bunlara kattığımız zaman alınan para 800 dolar para. Türkiye'de bu iş yaparaktan bu para kazanılır mı? Yorumlara yazın. Ya bence kazanılır herhalde. Kazanılmaz mı ya? Kazanılır diye düşünüyorum.
Pek zannetmiyorum.
Yok mu?
<laughs>
Yorumlar yazsınlar o zaman. Yorumları okuyalım bakalım bir. Değerli arkadaşlar, Ural Federal Üniversitesi'nin önünden bu videoyu bitiriyoruz. Bunun gibi videolar gelmeye devam edecek. Öğrencilerin çalışacakları iş grupları veyahut da buraya yine üniversite değil de onun haricinde gelip yaşamak isteyenlerin çalışabilecekleri iş grupları, ne kadar maaş alabilirler, zorlukları nedir, prosedürleri nedir? Bunlarla ilgili vloglar çekeceğim ben kanalıma. Ondan dolayı kanala mutlaka abone olmayı, yorumlara fikirlerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım diyelim. Yekaterinburg'dan hepinize peki ne diyoruz Efe?
Paka paka.
Paka paka diyoruz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.